Diyorsunuz ki kedi köpek evinizde isterseniz yirmi sekiz tane besleyin.
Veteriner kontrolünde parazit ilaçları verilerek besleyin.
Besleyin.
İki, sorumlusu, bravo.
İki, sokakta bir dakika. Ha, sokakta kedi köpek olmaz.
Siz sorumlusunuz.
Hayır, başıboş köpekler kediler için diyorum.
Hayır, başıboş değil. Bu bizim şu köpek, şu köpek, şu köpek kimin?
Çağlar'ın.
Çağlar'ın. Nesi var? Çipi.
Evet.
Peki o köpek gitti, zarar verdi.
Ben sorumluyum.
Sen sorumlusun.
Benden hesap soracaklar.
Kuduz aşısı yok.
Evet.
Sen sorumlusun. Saldırdı. Sen sorumlusun.
Tarlaya girdi, dağıttı.
Para, parazit döktü. Sen sorumlusun.
Evet.
Ben karışmam.
Şunu da öğrenmek istiyorum. Avrupa'yı gezdiniz. Diyorsunuz ki Avrupa'da sokakta başıboş hayvan yok. Kedi köpek.
Yok efendim. Yok. Olamaz zaten.
Yani
Medeni ülkede olamaz zaten.
heh, başıboş sokak köpeği, sokak kedisi olmasın demek hayvan düşmanlığı anlamına gelmiyor.
Hayır. Hayvan sevgisi. Onlar orada karın altında, parazitin içinde çok kötü durumdalar.
Aç,
Onları üretmek bir şey değil ki. Kedi bu tabii ki, ne köpek bu ürüyor tabii. O zaman buradan şunu söylüyoruz. Ulan biz kedi köpeği seviyoruz. Buradan da şunu yazmayın oraya. Geri vites yaptı falan yazmayın. Geri vites yok. Sokakta kedi köpek olmayacak. Sahiplenilecek.
evde beslenecek.
Evde beslenecek. Popülasyon da küçültülmesi için sokak hayvanları kısırlaştırılacak.
Evet. Ha, şeye de karşısınız. Öyle toplatılsın falan, değil mi?
Hayır. Hasta olanlar da tedavi edilecek.
Heh.
Ulan ben şimdi bir şey söyleyeceğim. Ulan diyorum, ivermektin kaç kutu yaptım kedi köpeklere. Köpeklere özellikle. Çünkü köpeklerde kalp ve böbrek parazitleri oluyor. Köpek durumu çok kötüydü. İvermektin. İvermektin ben finanse ettim. Ben enjectable ivermektin. Yani bu biliyorsunuz, ivermektin biliyorsunuz parazit ilacıdır. Ben bunlara böyle yardım ediyorum. Bu iki tane orada mama alıyor oradan marketten. Kedici oluyor. Ulan kedici köpekçi benim lan. Minco. O Minco var ya, o Minco. Bak buradan sana söylüyorum. Minco, senin tedavi olman lazım. Senin kafana toksoplazma var. Çünkü senin gözün kedinin vulvasında. Bilmiyorum, penisinde de olabilir. O Minco seni bulacağım. Benim şeyim Minco'ya, kedimin Minco'su. Ben çıldırdım böyle. Minco. Bunu da yaz. Minco ne demek?
Tamam, onu da yazalım.
Minco ne biliyor musunuz? Toksoplazmanın etkilediği beynin kedinin cinsel organına verdiği isme Minco adı verilir.
Veril, vermiş. O vermiş o adı.
Ha işte bu. Zaten ona biz neoloji diyoruz. Neoloji yeni kelime uydurmak, atmak demektir.